Dert dediğin ne ki Cihangir? Baksana şuraya. Şu manzaraya. Her şey ne kadar küçük. Biz gözümüzle büyütüyoruz.
Yok artık.
Evet aslında yokum. Rüya görüyorsun Cihangir. <laughs> Yemin ederim inandım. Vallahi inandım.
Vallahi inanırım, yapma şunu.
Bana mı? Rüya gördüğünü mü?
Hangisini isterdin?
Beni rüyanda görüyor musun?
Bilmem. Hatırlamıyorum ki. <laughs> Ben rüya görüyor muyum onu da bilmiyorum. Sakın herkes rüya görüyor deme.
Tamam demem. Nasıl geldim ama?
Nasıl geldin?
E ben stoklamam. Haberin gelir. <laughs> Ya ben bu mahallenin müjdesiyim. Hemen haber verdiler, ben de damladım.
İyi yaptın.
Sen niye geldin? İstanbul mesaj mı attı?
Manyaksın İstanbul!
Yalancısın İstanbul! Cevap mı yetiştiriyor koskoca İstanbul sana? Güldün. Ya da gerçekten gülmedin mi? Cihangir gülsene. Bana iyi gelecek.
Abi, buradalar.
Kızım, siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba, ne yapıyoruz? Burası kule. Bulutları gözetleme kulesi. Biz de öyle gözetliyoruz. Ay sen bakma yan yana durduğumuza. Ayrı ayrı gözetliyoruz.
Laflara bak. Şiir söylüyorum kızım, değil mi? Söyle, söyle. Cihangir, Benim bu hayatta bir tek kızım var. Ölçüyü tutturduğum, ölçüyü kaçırdığım, ölçüyü unuttuğum oluyor. Ama Müjde'nin yeri belli. Köy nasıl delisiz, dağ nasıl çalısız olmuyorsa, İskender de kızı olmadan olmuyor.
İskender,
Cihangir, sen şimdi diyorsun ki İskender yine konuşuyor. Yine idare ederim sanıyorsun. Yok. Senle ben aynı işi yapıyoruz. Ben kızımın benim gibi eceli elinde dolanan biriyle gezmesini istemiyorum. Karım çekti, kızım çekti, yeter olsun sıkıntısı. Bak, Müjde buluta bakıyor, yüzü gülüyor. Sen ben, dört yanımız duvar Cihangir. Kendi kendimize köleyiz.
haklısın. Bunu senden veya silahından korktuğum için değil. Gerçekten hak verdiğim için söylüyorum. Bizim sorunumuz yok. Müjde'nin yeri benim yanım değil.
Ya siz ne konuşuyorsunuz ben burada yokmuşum gibi? Baba senin bu lafları söylediğin için, senin de bu lafları böyle dinlediğin için kalbini kırarım. Sırf kırmamak için buradan gidiyorum.
Kızım.
Efendim Adem.
Bu Çağataygil Vekilaş'la beraber geldiler abi. Abim bak bu adamı almak kolay değil. Yani fırsatını kollamamız lazım, ben sana diyeyim.
İzlemeye devam edelim.
Tamam abi. İzleyin diyor. Abi bu yediğimizin adı neydi?
General Tuso.
General. Yani güzel aslında. Hani böyle acılı ekşili bir... Ama acaba ben Çankırı'ya bir dükkan mı açsam? Onbaşı Adem'in yeri. Halkın içinden gelen acılı ekşili bir lezzet. Yanına da pilav. He? Lan vallahi paraya para demem ya.
Tabii.
Millet daburdopçu gibi böyle kuyruk olur dükkanın önünde. Yemin ediyorum. Sen daha gül.